Evet arkadaşlar, bugün yanımızda Special Force Grup iki oynuyoruz.
Yanımda.
Şimdi Gazelcan'la ölümlü savaş yapacağız. Tek tek gördüğünüz gibi.
Ve ben İlyas'ı bir kere öldürdüm.
O tipleri. P C N'mi aldı arkadaşlar, döveceğim mi?
Senin peceneni ben almadım ki, benim pecenem vardı. Za!
Vurdu. Param yoktu abi.
Benim üç bin beş yüzüm var.
Benim de.
Ay kıçım ağrıdı, kıçım kıçım. Otur inşallah. Arkadaşlar. İlyas yanıma geldi, sesini duysun hadi. Aa!
Vuruyordum arkadaşlar. Nerede o arkadaşlar? Arkadaşlar vurdum. Gördüğünüz gibi proyum.
İlyas, İlyas, İlyas. İlyas.
Efendim.
Yanıma gel.
Bakma oğlum bana. Bak.
Bekle, silah alıyorum.
Sen beni silah alırken öldürdün. Vurmadım ha acının da. Silah alırken.
Vurdum. kırk üç canım kaldı.
<laughs>
Şimdi İlyas bitti.
Sen bittin.
Silah. Ya yerimi nereden bildin? Yerimi nereden bildin lan? Silahını çaldı. Ben
Evet arkadaşlar.
Yadigar aldım, İlyas beni öldürebilir.
Yadigar aldıysa arkadaşlar. Bizi okeri yapacak. Okeri. Bazen sinirlenecek küfür edebiliyor. Küfür.
İlyas bak, içeri gelmeme müsaade et. Ana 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 ana.
<laughs>
Oğlum benim silahım yok. Hile geliyorum. Oğlum sen.
H C N K.
Arkadaşlar üç binim var gördüğünüz gibi şurada.
Abim dört adamı öldürdü.
<laughs>
Ben reklama girdim.
Reklama girdi arkadaşımız arkadaşlar.
Hmm. Reklama girmedi.
Bak İlyas dur. Sesini duyuyorum İlyas dur. Hadi.
Şurada durayım ben.
Lan arkanda arkanda. Arkanda. İrem ispiyonlama.
Arkan. Görmedim ama bilmiyorum. Beş dakika doldu mu acaba? Ben söylemedim onu.
O söylemedi.
Nereden sıkıyor bu?
Ben o, hı, söylemem.
<laughs>
Nereden sıktı?
Alttan.
Görmedi arkadaşlar.
Ben söyleyemem dedim.
Bu arada arkadaşlar bu videoda fazla konuşamam. Olabilir yani.
Git İrem ya.
Bakma İrem ya.
Bakmayın ya.
İlyas bekle, silah alıyorum.
Aldın.
İlyas döverim, ben oynamayacağım ha, çıkacağım.
<laughs> Tamam tamam.
Adam ekliyorum.
Ekleme tamam tamam hadi.
Ekleyeceğim ha.
Bekle.
Oğlum öldür. Ben yedi kere öldürmüştüm bak.
Adamı ekle.
Hadi vur. Vur vur hadi.
Dur orada.
Al silahımı. Ya adam eklemiş ya.
Tamam siliyorum siliyorum.
E, silme silme daha güzel böyle. Şimdi aa, ortaklı savaş yapacağız. Ben komutanım.
Ben Arcır.
Ha, pecenekli.
Hecenek mi?
Aynı anda birbirimizi öldürdük.
Ulan.
Vaa.
İlyas sen öldü mü? Hile nerede lan hile?
Vuruldum lan.
O tamam hadi.
Leon bunu.
Yeniden başlat. Gazel yeniden başlat. Ses etmeyin. Evet arkadaşlar.
Beş dakikada oldu isterim.
on dakika falan olduğunda videoyu bitirebilirim. O Gazel göreyim vuracağım lan.
Vuruldu. Ama çok güzel.
Gördüm gördüm arkadaşlar gördüm. Aa. Aa. Oğlum beni öldürecek kişi annesinin karnına.
Yo.
Kopla vurdu arkadaşlar. İşte bu salak arkadaşlar. Gazelcan izliyoruz onu. Adı Nice Crew altı bin dört yüz otuz iki.
Naç, naç.
Bu arada arkadaşlar ses kötü geliyorsa birazcık kısalım. Silaha bak ya. Yeniden başlat ya.
Geberttim.
Gebertti beni. Ee, aynı yer.
İlyas aynı yeri seç. Yok yok farklı.
Seçtiydim ben, neyse abi.
Yanına geliyorum.
Zaten ben seni yanına gelmek zorundayım. Bekle arkadaşlar, bekleyeceğiz böyle. İşte buraya geldik.
İlyas ben askerim ha.
Askersin. Ben de Kırgız olayım arkadaşlar. Kırgız.
İlyas. Şansını zorladın.
Yeniden başlat zaten. Zaten silahın gitmez. Sen çünkü ölmüşsün.
Ben de öldüm.
<laughs> Silah gitti.
Bir yine bin T L.
Arkadaş.
Yine öldüm ay.
Ben öldürdüm.
Seni döveceğim.
<laughs> Ay, arkadaşlar ben bunu öldürdüm.
Aa İlyas'ı izliyorum. İlyas ben seni soyuyorum. Ya terörist misin? Ben de teröristim. Za öldüm za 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 za.
Hadi yeniden başlat. Başlatabilirsin. Bu arada arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İkinci, dördüncü videoyu da çekeceğiz herkese.